Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzde size çok yine videomuzda karşınızdayız. Bu bölümümüzde araba satın alacağız. Ben satın almıştım. Hemen göstereyim. Arkadaşlar benim arabalarım işte burada. Mükemmel değil mi arkadaşlar? İki tane Bugatti. Ferrari mi Lamborghini ben. Ve birazcık gezmeye çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar içisine bakın, çok güzel ya. Mis gibi. Vallahi arkadaşlar ben bu arabalar için bütün paramı harcayacağım. Bu araba 2 milyar TL idi. Diğer Bugatti'lerde 3 milyar 4 milyar falan. Allah. Ya. Gitti araba ya. Ne boş verelim ya. İki tane Bugatti'miz var. Ben zorla gelmiştim buraya. Yürüyerek gitmeliyiz arkadaşlar. Ben o arabamı çıkartıp ya da yeni bir araba satın alıp ya da yürüyerek giderim. Ve ben gidip yeni araba satın alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim arabacıya. Adam yok ama Bugatti'lerimiz burada, arabalarımız burada. Bugatti var da bunlardan mı alsam? Ya ben bunu çok beğenmedim. Hangisini alsam?
İçisine bakacağım ben bunların. Çünkü güzel. Son model. Çok güzel araba. Bu ne ya? Arkadaşlar ben kararımı verdim. Adama sonra parasını veririz ya. Verdim ya ben. Verdim gitti bir yere. Bilmem nereye gitti adam. Gel. Buradan mı dönecektik? Hayır. Bu ev de güzelmiş. Buradan dönüyorduk en son. Hı, tamam. Evimin yanında park edeyim. Kamyon kapısı niye açık şimdi? Binemiyorum. Bu sürünmüyor mu? Çok hızlı da bu arabalar ya. Zorla sürebiliyorum arkadaşlar. Lan sen niye böyle oldun? Bunun üstü çok güzel.
Çok güzel arabam ya. Evime gireyim bir. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu sefer hangi arabayı alayım? Aç burayı ya. Mutfağı neresiydi buranın? Burasıydı, tamam. Buzdolapta yemek yok. Biliyorum ben bunu. Bugatti'lerin güzelliklerine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz hangi arabaları seviyorsunuz? Ben Bugatti ve Ferrari, Lamborghini severim. Buraya park edeyim. Yani eski evim burasıydı ya. Ama küçük bir yer diye hiç sevmedim, beğenmedim. Çarpmışım ya. Buraya da geldi adımı yazsaydım. Şimdi arabaya çalıştır bunu. Tamam. Çarptım, çarptım. Bu arabalar yerinde durmuyor ya. Şimdi çocuk mocuğa çarpacağız.
Çarptık. Şimdi ben bunu tabir etsem kaç para gider ya. Telefonumu da evde unuttum. Çekici aramak istedim. Arkadaşlar ben telefonumu alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, telefonu almaya gittim. Telefonu evde değilmiş. Tamire götürmüştüm. Ben de şimdi bunu buradan çıkartayım ya. Başka ne yapabiliriz? Böyle çıkartabiliriz. Hı, tamam. Yeter hazır gitti. Yeter yeter. Çok şükür evimize geldik. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde araba aldık. Baktık. Abone like atmayı unutmayın kanalımıza. Abone like atsanız çok mutlu olurum. Ve görüşürüz. Bir dakika.